T bir tam sayıdır. Eksi 3 küçüktür t, o da küçüktür 3 olduğuna göre 2 üzeri t ifadesinin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle t'ye hangi değerler verebiliriz? Buna bir bakalım arkadaşlar. T eksi 3'ten büyük, 3'ten küçükmüş. Buradaki tam sayılar eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2'dir. Bu değerleri biz 2'nin üssüne, kuvvete yazacağız arkadaşlar. Ve 2 üzeri t şeklinde bir sayı elde edeceğiz. Şimdi kuvvete eksi 2'yi yazdığım zaman 2 üzeri eksi 2'yi elde ederim. Eksi 1 yazarsam 2 üzeri eksi 1, 0 için 2 üzeri 0, 1 için 2 üzeri 1, 2 için de 2 üzeri 2 elde ederim. Üslü ifadelerimizi elde ettik. Bunların değerlerini bulalım ve son olarak toplayalım. Şimdi burada 2 üzeri 2 var. 2 üzeri eksi 2 var. Bakın birinin kuvveti artı 2, birinin kuvveti eksi 2. 2 üzeri 2, 2 çarpı 2'den 4 ise 2 üzeri eksi 2 ise 1 bölü 4'e eşit olur. Aynı şekilde 2 üzeri 1, 2 ise 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2'ye eşit olur. Son olarak 2 üzeri 0 da sayıların 0. kuvveti de 1'dir arkadaşlar. Şimdi bu değerleri toplayalım. Hangi değerler? 4 artı 2 artı 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 4. Gördüğünüz gibi burada kuvvet birer birer azaldığı için değerler sürekli 2'ye bölünüyor. Öncelikle buradaki tamları toplayalım. Yani 4 artı 2 artı 1 ne yapar? 7 yapar. 7 ile de son kesirler 1 bölü 2 ve 1 bölü 4'ü toplayabiliriz. Burada payda eşitlememiz gerekiyor. 7'nin altına hemen bir gizli 1 koyuyorum. Paydalarımız 1, 2, 4. Kaçla eşitleyebiliriz bunu? 4 ile eşitleyebiliriz. O yüzden 1'i 4 ile çarpmam lazım. 2'yi 2 ile çarpmam lazım. 4'te herhangi bir değişiklik yok. Şimdi yeni kesirlerimiz ne oldu? 4 ile genişlettiğimizde ilk kesirimiz 28 bölü 4. İkinci kesirimiz 2 bölü 4. Son kesirimiz de 1 bölü 4 oldu. Aynen yazdık. Paydalarımızı 4'te eşitlediğimize göre o zaman paydaya ortak paydayı 4'ü yazıyoruz. Ve payları topluyoruz. 28, 2 ve 1. Hepsini topladığımda da 31 cevabını bulurum. Yani cevabımız 31 bölü 4 oldu arkadaşlar.